Hindistan'da konaklama seçenekleri oldukça ekonomik. Ee, birçok seçeneğimiz var. Ee, öncelikle çok tercih etmediğimiz kısımdan bahsedeyim. Ee, eğer ki lüks bir otelde kalmak isterseniz e, Avrupa'dan vesaire çok daha ucuz fiyatlara konaklayabilirsiniz. Daha ekonomik bir seyahat düşünürseniz üç yıldız e, iyi bir seviyedir. E, iyi bir e, konfor ve yeterli hizmeti görmek açısından e, bu tip otelleri tercih edebilirsiniz. E, Hindistan'da hostel kültürü çok gelişmiş değil. Zaten fiyatlar da uygun olduğu için altı yedi kişilik odalar olan hosteller pek yok. E, bunlar yerine guest house'lar var. Benim en çok önerebileceğim seçenek bu olur. E, guest house'lar daha çok böyle aileler tarafından işletilen e, pansiyonlar. E, genellikle burada e, ev kadını yemekte yaptığı ve o ev ve otel ortamının biraz iç içe geçtiği ortamlar. Bunları iyi araştırarak, iyi puan almış bu tip yerlerde kalmanız en çok önereceğim seçenek olur.